Bu kıyıları bilir misin? Buralarda kimler vardır? Burası Cerba Adası. Burada Aydın Reis vardır. Malta'ya baskın verip Malta Kralı'nın oğlunu dahi esir edince... ...Kefere lisanınca ona Kaşe Diablo demeye başladılar. Şeytan döven Aydın Reis. Bak burası da Eğriboz. Kemal Reis. Fetihten sonra burayı adeta Levent Mektebi haline getirdi. Anadolu'dan kopan civanlar buraya varırlar. Burada deryanın sırlarını öğrenip ağzı azılı, pençesi pazılı, aslan gibi Levent olurlar. Burası da Sinop Limanı. Burada da Burak Reis vardır. Tarihin şimdiye kadar gördüğü en büyük gemileri inşa ederler. Adına Göke derler. Bu denizler şimdiye kadar bunlar gibi canavarlara şahitlik etmedi. Burası da Mısır'dan Fas'a kadar mağrip kıyıları. Burada da irili ufaklı Levent taifesi... ...Kılıç Bey'in izni ve tensibiyle hareket eder. Kimisi ticaret yapar altın sayar... ...kimisi de kılıncına davranıp zalim ablar. Burası da payitaht İstanbul. Arzın kalbi. Burada da Kemal Reis sultanımızın yanındadır. Ayrı ayrı sayarsan... ...Kemal Reis Sultanımızın yanında... ...saray ehli olmuş dersin. Aydın korsanlıkta. Kılıç Bey ticaretini yapar. Burak Reis de tersanesinin başında. Lakin öyle değildir. Bütün bu yiğitler... ...bir işaret beklerler. İşte tüm bu yiğitler Bahadırlar tarihe nam salarken... ...biz el malın mülkünü koruruz. Hem de ünite denen verdiklerini teşkilatı hesabına. Allah'ın izniyle en ağır yükü biz sırtlanacağız İlyas'ım. Nasıl kefere haçın gölgesinde bir olduysa... ...tüm bu yiğitler de hilalin ışığında bir olmalı. İşte benim gayem budur İlyas'ım. Ağam bu saydıkların hepsi bir olsa deryalara Türk'ün mührü vurulur. Vurulacak da inşallah. Vurulacak. Lakin biraz beklemek gerek. Evvela bu Unita'nın karanlık işlerinden Rin Papa'nın çevirdiği dolaplara kadar Frankillerinde ne var ne yok öğrenmek gerek. Ha bir de uyanma vakti gelene dek bu sırrı kalpte uyutmak gerek.